Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün sizlere e, özgüvenle alakalı bu videoyu çekmeye karar verdim. Ee, kanalımı açtığım zamandan beridir e, bu videoyu çekmek istiyorum. Fakat sohbetten ziyade daha çok uygulamalı bir video olmasını istemiştim. Ee, bir kitap satın aldım e, önceden. Bunun ismi otuz Adımda Özgüven. Şöyle göstereyim. Bu kitap e, birden okunabilecek bir kitap değil. E, yani e, adım adım her gün uygulanması gereken ödevler var. E, bunları uyguluyorsunuz e, pratik olarak ve ondan sonrasında e, eksik olduğunuz, e, kötü olduğunuz yönlerinizi e, geliştirmeye başlıyorsunuz. Bu kitaptaki e, verilen ödevleri ben uyguladım mı? Hayır, uygulamadım arkadaşlar. Birkaç tanesine göz attım. Bazıları e, bana uygun olan ödevler, yani aklıma yatan ödevler. Bazıları ise bana e, özgüven kazanma sürecinde e, bence çok da uygun olmayan ödevler. E, objektif bir şekilde değerlendiriyorum. Zaten kitabın tamamını uygulamadığım için size e, bu kitabı alın, almayın, kötü ya da iyi diyemem. Ben kendim e, sayfalarda verilen ödevlerdeki e, maddeler hakkında konuşacağım. Özgüvenliyim fakat ben bunun bir süreç olduğuna inanıyorum. Yani bir insanın özgüveni e, istemediği bir e, durum karşısında sallantıya geçebilir. E, kendimizi e, yaşantı boyunca bizden çok daha iyi e, vasıflara sahip insanları görünce e, özgüvenimiz düşebilir ve kötü hissedebiliriz. Bu arada aklım sürekli kamerada arkadaşlar. Çünkü kamera sürekli kapanıyor durup durduğu yerde. E, bu yüzden önceki videomu da telefonla çekmiştim. Ve sürekli ya kapanmış mıdır, kapanacak mı? İşte e, aklımda hep bunlar var. Mesela ben burada oturup konuşurum, konuşurum. on dakika boyunca boşuna konuşmuş olabilirim. E, kusurlarıma rağmen ben özgüvenimi e, nasıl geliştirdim? E, bununla alakalı sizlere birkaç tane madde sayacağım. Hatta bunları not etmiştim. E, duyduğumuz klasik bir öneri vardır. İşte kendini çok sev, aynada kendini sevdiğini söyle e, gibisinden bir öneride bulunur genelde uzmanlar. Kendimize yalan söyleyerek ben kendimi çok seviyorum, kendime aşığım falan e, diyerek bence Özgüvenimizi toparlayamayız, e, kendimizi daha iyi hissedemeyiz. Eksiklerimizi, kusurlarımızı olduğumuz gibi kabul etmeliyiz. Kendimize şunu söyleyerek, e, telkinde bulunmalıyız. Diğer insanlar gibi haklara sahibim. Yani bir konu hakkında tercih yapma hakkına sahibim. E, istemediğim şeyleri yapmak zorunda değilim. Bana insanlar saygı duymak zorunda. Ben özgüven konusunda bunun çok daha gerçekçi ol-, olacağını düşünüyorum. E, ikinci unsur da ım, yapamadığımız şeyler yüzünden direkt kendimizi suçlamak. E, yani hepimiz belli bir çevre içerisinde yaşıyoruz, e, ve her şey bizim elimizde değil. E, bazen bizim elimizde olmayan imkanlardan dolayı bir konu hakkında başarısız olabiliriz. E, fakat, e, çoğumuz, yani özgüvensizlik çeken insanların birçoğu genelde, e, kendisini suçluyorlar. E, başına gelen durumdaki, e, olayda imkansızlıkları ya da etrafındaki insanların, e, ona verdiği olumsuz enerjiler, işte, e, yaptıkları, yapılan, ona yapılan toksik hareketleri göz önünde bulundurmayıp her şeyde kendilerini kabahatli bulur genelde özgüveni olmayan insanlar. Size önerim, eğer bir konu hakkında kendinizi çaresiz, yetersiz, başarısız hissediyorsanız önce oturup bir analiz yapın. Tabii ki de burada işte mağdur olun, diğer insanları sürekli olarak suçlayın, kendi hatalarınızı kabul etmeyin demiyorum. Özgüvenli olmanın bir parçası da aksine yetersiz olduğunuz konuları bilmek ve, e, bunun bilincine vararak davranmak. E, burada mesela bu kitaptan bahsedebilirim. Bu kitabın bir sayfasında, e, şöyle bir, e, ödevle karşılaştım. İşte bir şey yapamıyorsan o konu hakkında çok iyi olduğunu söyle, kendini telkin et. Bir konuda iyi değilsek kendimizi kandırmamızın hiçbir anlamı yok. Mesela ben müzik aletleri çalma konusunda kötüyüm. Buna karşı bir yeteneğim yok hiçbir şekilde. E, mesela ben dansta da yetenekli değilim aslında. Dans etmeyi seviyorum. Çalıştığım, uğraştığım zaman yaparım ama yetenekli olmak bambaşka bir şey. Özgüven kazanmamıza destek olacak, e, etkinliklerden bahsedeceğim. E, bunlardan ilki, e, herhangi bir işe girip çalışmak ya da herhangi bir hobi edinmek. E, mesela benim özgüvenimi kazanmamda, e, spor oldukça etkili oldu arkadaşlar. Hiç de böyle ummazdım. E, düzenli spor yaptıkça ve vücudumdaki o gelişimi gördükçe, e, başarabileceğime inandım. Diğer bir önerim de, ım, kendinize jestler yapın arkadaşlar. Bu özgüveni, e, düşük olan insanların, e, yapmakta zorlandığı en, e, önemli şeylerden bir tanesi. E, birçoğumuz mesela ülkemizin ekonomik şartlarını göz önünde bulundurursak eğer, e, Kendimize çok fazla yatırım yapamıyoruz. En basitinden, e, bir kaza bile almayı kendimize layık görmüyoruz. Ee, özgüveni etkileyen bir takım faktörler var. Biraz daldan dala konmuş olacağım ama iyi giyinmek gibi mesela ya da sevdiğimiz şeyleri kendimize, e, aldığımızda, bunlara sahip olduğumuzda, kendimizi bu şekilde donattığımızda daha mutlu oluyoruz ve daha pozitif bir aura saçıyoruz etrafa. Fakat ülkemizin ekonomik şartlarından ve biraz da yetiştirilme tarzımızdan kaynaklı sürekli olarak fedakar olmak, e, telkiniyle büyüyor bazılarımız. E, bu yüzden, e, kendimizi ihtiyaçlarımızdan mahrum bırakıyoruz. Ama aslında biz, e, insan olarak ihtiyaçlarımızı karşılarsak beynimiz sağlıklı bir şekilde çalışır. Eğitim hakkı olsun, e, giyinme hakkı olsun, hatta sosyalleşme hakkı olsun, bu da çok insani. Feragat etmek zorunda kalıyoruz. E, bu şekilde, e, kendi kişilik özelliklerinizi, e, bulabileceğiniz şu şekilde günlükler satın alabilirsiniz. Bu illa bu olmasına gerek yok. Ee, özgüvensizliğin altında yatan sebeplerden bir tanesi de kendimizi tanıyamamak. Kesinlikle bu çok önemli bir madde arkadaşlar. Hava karardığı için, e, videoyu burada sonlandırıyorum. E, kameram da sürekli duruyor. Bir sonraki, e, videomda istek olursa, e, hastalıklarımdan, kusur gördüğüm özelliklerden ve yaşadığım sıkıntılardan sizlere bahsederim. Hem, e, daha yakınlaşmış oluruz. E, beni de daha yakından tanımış olursunuz. E, kanalıma abone olup beğen tuşuna basabilirsiniz. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.